Merhaba sevgili arkadaşlar. İki ay önce yapmış olduğumuz efendim aşılarımızı şöyle açmaya geldik. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Efendim bu da var. Şöyle. Gayet gür oldu. Bu gövdenin üzerine yapmıştık şöyle kestiğimiz. Şöyle efendim. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu şöyle yapıp Bismillah. Şöyle bir açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu da açıyoruz. Efendim kalyus tabakasını gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel oluşturmuş. Herhangi bir sakınca yok. Ama biz bu poşetleri almasak buralarından çürüme yapıyor. Şuralardan çürüme yapıyor. Ondan sonra komple bu aşıları kaybetmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz.